Günaydın. Hayırlı hafta sonları canlar. Bugün cumartesi. Biz kalktık. Şimdi şöyle derin dondurucumda küp küp doğramış olduğum biberlerim vardı. Onları kızartacağım. Üstüne bir adet domates rendeledim. Bir adet sarımsak. Çok güzel oluyor zeytinyağlı.
Arada ben sandalyeye basıyorum.
Şimdi şu buzunu nasıl yapıyorum?
Oy.
Evet anneciğim, göstereyim. Şimdi şu buzunu çözdürüyorum. Buzu gidiyor. Böyle değişik hani salamura tadı veriyor. Çok güzel bir tadı oluyor. Şurada da patatesim var. Şuradaki poşetleri görmeyin.
Sucuk.
Hı. Evet.
Bu ne? Çorbaydı.
Yani şurada şöyle rendeledim. Bunu kullanacağım birazdan. Şu poşeti de koydum ki çöp çıkarsa diye. İçine atıyorum etraf pislenmesin diye.
Anne ben burada çakmak.
Şimdi sucuğumu da doğrayayım, keseyim.
Selamun.
Sucuklu yumurta istedi Kaan da yumurta kalmadı. Alınacak.
Ama sucuk daha çok sevdiğim için sucuk da yapabilirim.
Hı hı.
Anne.
Sucuklu.
Anne bu kaşıkla çatal alayım mı?
Al anneciğim.
Burada üç tane daha kaşık uzun.
Beni görmüyorsunuz değil mi? Hala.
Bir tane daha alacağım.
Bu arada dudağıma fazla krem falan sürmedim. Yarayla da oynamadım. Şuradaki gitti. Şu dudağımdaki kaldı. O da gerdire gerdire kuruyor. Acıyor. Tiroid ilacımı içtim.
Beş tane aldım.
Hı.
Anne kaşık da alacağım da.
Sucuğu da doğrayayım da.
Ben iki tane kaşık aldım şurada. Evet.
Kaan da bana yardım ediyor. Bugün yüzme kursları var.
Ben gitmek için çok seviniyorum.
Hı hı. Babası götürsün artık. Ben de yatak odasını falan siler, süpürür, temizlerim.
Çay kaşığı da alacağım anne.
Buzdolabımı sileceğim. Kaan Nescafe'yi aldı. Böyle yaptı, yaptı, patlattı her yere. Toprağın kaşına gözüne. Dolabın içi de batmış buzdolabı. O da bekledikçe katılaşıyor.
İki tane kaşık. Dört. Aldım. Bir tane daha çay kaşığı aldım.
Evet, suyunu çekmiş.
Anne iki tane daha çay kaşığı.
Şimdi yağsını koyabilirim.
Anne çay yapacağım mı?
Yapacağım anneciğim, çaysız yemek mi olur?
Ama ben de neden çay kaşığı aldım ki?
Baban çay makinesi alacak.
Evet.
Çaycı. Şimdi şunu şöyle.
Çok az gözüksün.
Oğlum karıştı tüm her şey bile.
Fazla yağlı olmasın.
Ama tüm her şey karıştı.
Bu arada şuraya taktığım etek şeyi sordu bir bayan.
Karıştı karıştı.
Ona evet etek arkadaşlar, kumaş değil. Ben bilerek taktım içeri gözükmesin diye. Hatta bana soruyorsunuz.
Doğru ya.
Bu arada çamaşır makinesi bir dolduruyor.
Beş tane var çatal.
Heh.
Burada da beş çay kaşığı var.
Diyorsunuz ki yemek yaparken hava boşluğunun kapısını hiç açmıyor musun? Açıyorum arkadaşlar. Arada e, daha sonrasında geçen gün şu kadarcık lağım faresi gördüm. Bir ara yakalayıp salmıştım biliyorsunuz. Ondan dolayı korkuyorum içeri girer diye.
Anne. Anne bunlardan beş tane var tüm hepsinden beş adet.
Efendim. Hı hı. Evet anneciğim.
Bu yüzden fazla gözüküyor.
Ee, bir yapıştırıcı alsan yapıştırıcıdan kurtulur kaçar fare. Yani onun için korktuğum için açamıyorum arkadaşlar. Yoksa tabii ki ben de açayım. Yemek buhar olmasın. Ama işte lağım faresi gördüm geçen gün. Yine arada bir gözüküyorlar, arada bir gözükmüyorlar. Büyük ihtimal boruları deldiler. Borularda zaten delik bir çıkıyor fareler. Yaptırmıyorlar. Sorumsuz apartman bizim bura. Yemek kaşığını ne yapacağım? Yemek kaşığına gerek yok ki anneciğim. Hı. Patatesim kızarıyor. Efendim anneciğim. Bu arada her yerde deprem oluyor.
Anne portakal var içinde.
Tamam anneciğim.
Hayır portakal kabuğu var.
Sen portakal kabuğu. Tamam, aldım ben. Allah e, sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. E, Düzce'de oldu. E, geçen dün de bir yerde oldu. Neresiydi ya? Batı tarafı. Doğu. E, ondan sonra İstanbul'da diyordu benim takip ettiğim.
Anne çorba içeriz ya.
Allah sonumuzu hayır etsin. Artık yavaş yavaş İstanbul geriliyor arkadaşlar. E, gerçekten İstanbul'da bir deprem olacak ama hayırlısı.
Anne tabak alayım mı?
Tamam anneciğim.
Çorba içeriz ya.
Çorbaya gerek yok ki bebeğim.
Ne?
Valla Rabbim sonumuzu hayır etsin. Ecelin varsa arkadaşlar yiyecek ekmeğin.
Almış beş tane daha var.
Ya şöyle söyleyeyim. Ecelin geldiyse gidersin. Yiyecek ekmeğin varsa yaşarsın. Sarımsak nerede?
Arkadaşlar altı tane çatal aldım.
Hayırlısı annemin koymuş. Yani her şeyin hayırlısı. Rabbim hayırlı ölümler nasip etsin.
Evet. Bir tane çatal aldım anne.
Bazıları diyor ki depremin hani olacağını biliyorsun, başka ile git.
Burayı ters koyacağım.
Mesela Ankara'ydı, Samsun vesaire oralara git. Hani diyenler falan oluyor. Depremden kaçıyorsunuz arkadaşlar. Depremde eğer eceliniz geldiyse zaten e, nereye kaçsanız da bir şekilde ölüm sizi bulur. Yani ölümden kaçış yok ecelden. Onun için Allah hepimize hayırlı ölümler nasip etsin.
Anne, bunları götürüyorum ben.
Ee, üç günlük dünya arkadaşlar. Bugün varız, yarın yokuz. Ee, ne olacağımız belli değil. Ben burada e, bir şeyler çekip paylaşıyorum sizlerle. E, yorumlar yapıyorsunuz. Anneciğim bardağı kıracağım. Yorumlar yapıyorsunuz. Bazen yeri geliyor güzel eleştiriler. Bazen yeri geliyor kötü eleştiriler. Bazen yeri geliyor küfür, hakaret oluyor. Hepimiz insanız. Anneciğim bunu niye koyuyorsun ki?
Toprak çay ya.
Tamam. Yani ölümlü dünya arkadaşlar. Her videomda e, ben hepinizden helallik isteyeyim. E, haklarınızı helal edin. E, dedim ya, bugün varız, yarın yokuz. Ne olacağımız belli değil. Ölümlü dünya, üç günlük dünyada. Anneciğim düşeceksin.
Bardak bu.
E, benim hakkımda varsa herkese helal olsun. Sizlerin sayesinde e, evime bir şeyler giriyorsa sizlerin sayesinde alıyorum üç beş kuruş e, bir şeyler.
Anne.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Sizler destek veriyorsunuz, e, şey yapıyorsunuz.
Anahtar.
Hepinizden Allah razı olsun.
Mesela anne.
Dediğim gibi haklarınızı helal edin. Benim de hakkım varsa sizlere hakkım helal olsun. Böyle canlar. Koy anneciğim. Ölümlü dünya. Bu kaşık temiz daha.
Bu toprağı en sevdiği kaşık olduğu için ona koydum.
Tamam. Ben şimdi zeytin peyniri şey yapayım. Şunu kızartayım. Dolabın içinde dizerim.
Ay. Ay. O sana girdi bak.
Gelen kim?
Sen seviyorsun ya, sana girdi.
İyi, benim paşa. Şimdi buradan çıkın. Mutfak çok dar var ya, çalışamıyorum. Ben sizi çağırdım mı gelin hadi. Hadi hadi hadi. Hadi ben çağıracağım sizi.
Anne beni neden çağırmıyorsun?
Birazdan çağıracağım ya.
Anne ben de ben kalacağım ama yardım ediyorum sana.
Hareket edemiyorum annem şimdi. Kettle falan gelecek.
Ben yardım ediyorum ya.
Anladın?
Bunu geri koyarız. Ağzını kapatırız onunla. Şuradan zeytin alalım. Patatesimiz kızardı. Bir daha alt üst yapalım patatesi. Ondan sonra patatesimizi alalım. Şunlar iyice kızarsın. Aşkım bir dur anneciğim. Bu arada çok ses çıkıyor. Kusura bakmayın. Şu limonu, limonu sıkalım da. Kekikle ben buna pul biberi falan çok yakıştırıyorum. Isot arkadaşlar. Zeytinyağı. Çok güzel oluyor. Bu arada zeytinyağı kalmadı.
Anne.
Alınacak. Eşim geçen gün baktı ama indirimde yoktu.
Anne. Anne.
İndirime girdi mi alıyor.
Anne. Anne.
Zeytinyağını arada kızartmaları da kullandığınızda midenizi ağrıtmıyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Dün bir şey demiştin ya.
Hı.
Herkese tabakla yemeğini koyacağım demiştin.
Evet, herkes ayrı ayrı tabaklarda yiyecek.
Tabak alayım mı?
Evet. Ama onlar yemek tabağı. Neyse al al.
Yemek tabağı.
Ben nasıl peynir. Çıkarttın mı?
Diğer tarafa geçmem lazım.
Ama peynir nereye koymuşum?
Burada ne işi? Anne.
Oğlum onlar olmaz. Koca yemek tabağı bunlar. Şimdi sen git içeri. Ben vereceğim hadi. Bir ayağımın altına çık, yanacağız ikimiz de. Çık bakalım. Al sandalyeni çık. Bak hareket edemiyorum. Hadi anneciğim. Ben çağıracağım birazdan. Tamam. Şimdi o yuvarlak büyük servis tabaklarını koysam masada yer kalmıyor. Kahvaltılıkları falan nereye koyacağım? Büyük yemek masası olması gerekiyor. En iyisi küçük e, pasta tabaklarını alalım en iyisi. Dur. Küçük pasta tabakları da.
Pasta tabakları mı?
Hı. Dur anne.
Pasta tabağımız yok ya.
Dur.
Ben neden görüyorum tab- pasta tabağını?
Bir küçüğü yemek tabağını. Olsun dur, şu yemek tabağının küçüğünü koyarız anneciğim. Bir tane var. Onu açmayayım, yemek takmanın bozulmasın hediye gelen.
Heh. Patatesimiz tamam.
Anne.
Efendim. Şuna peynir koyacağım. Hı.
En sevdiğim bardağımı buldum.
Tamam.
Bunu alabilir miyim anne?
Şunu koy bakalım. Bunda ne varmış? Bak şu tabaklara koyabiliriz kahvaltılıklarımızı. Dur. Şöyle yemeklerimizi.
Anne.
Ha, bunları da yiyebiliriz. Tamam mı?
Ben altı tane aldım.
Şimdi ben bir domates salatalık rendeleyeyim. Arkadaşlar ben kahvaltı hazırlayayım.
Toprak.
Ondan sonra yapayım. Anneciğim buraya gelmeyin, bir gidin.
Toprak çatalları bırak.
Ben çağıracağım. Hadi götürün siz onları. Çok az kaldı. Hadi annesinin gülleri.
Toprak çatalları al götür. Bardağını da alabilirsin. Al götür.
Efendim? Babam bir şey mi dedi bana?
Yok bunu ben bir tanesini getiriyorum. Traktörün önüne çek.
Soframızı hazırladık. Çocuklar tabaklara koymaya başladı bile. Kaan.
Evet.
Afiyet olsun. Evet canlar. En son kahvaltı hazırlarken çekmiştim sizlere. Devamını çekmedim herhalde, hatırlamıyorum. Masayı çektim mi bilmiyorum. Bugün yatak odasıyla uğraştım. Dolap böceklenmiş, rutubet olmuş. Onlarla büroları silip temizlemem gerekiyor. Bu arada nefes nefese kaldım. Daha sonrasında şimdi şöyle bir turlayacağım, yürüyüş yapacağım. Bazen böyle yolları dolaş ya da yürüyüş alanına. Her gün gidemesem de arada gideceğim. E başka yürüyüş alanlarına da gidiyorum Çukur'dan hariç. Ay. Oh. Vallahi nefes nefese kaldım. Kalp hızım yüz elli. Allah'ım. Yürüdüm mü? Maskeyle falan insan nefessiz kalıyor. Kalp atışım çok hızlı. Şimdi yürüyüşe gideyim. Çekersem çekerim size.